<laughs> Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugünkü yani video konumuz spor aletini, hani yaptığım spor aleti var ya, onu inceleyeceğim. Hem de dumbbell'ları inceleyeceğim. Hatta tarçın bile var orada. <laughs> Tarçın da inceleriz, şaka şaka. Ve hani yaparsam spor da yaparım içinde. Tabii ki abone olursanız. Ve de arkadaşlar bu artık bu ortamla son videomuz olabilir. Taşınma gibi şeyimiz var. Zaten taşınacağız. Artık yeni evde video çekeriz. Hadi o zaman başlayalım. Üzücü olacak ama benim için taşınması. Hem de vlog tarzında ağırlıklı bir şey olsun dedim. Evet dostlar, ilk başta dumbbell'ları inceleyeceğim. Dumbbell'ları bir inceleyelim. Hani şey kilolarına bakalım. Hem de şeylerini koyacağım buraya arkadaşlar. Tam net kilolarını hani şuralarda falan yazıyordur şu an bazılarınki. Bu arkadaşlar 1 kilo, 2 kilo, 2,5 kilo, 5 kilo. O da 5 kilo zaten. 10 kilo, 20 kilo. Bu da <laughs> etmez 1 kiloya. Eder misin lan sen 1 kilo? Edersin edersin. O da 4,5 kilo. <laughs> Arkadaşlar böyle, hem de gördüğünüz gibi şurada şeylerimiz var. Halterlerin küçüğü diyeyim ben buna. Sonra burada şeyleri var onlara göre, hani döndürüyorsunuz ya, adı aklıma gelmiyor lan. Video bak gördünüz mü arkadaşlar, video çektiğim sırada hiçbir şey aklıma gelmiyor. Haberiniz olsun, söyleyeyim şunu, bundan sonra sen niye konuşamadın, ne etmedin demeyin sonra videolarda, aklıma gelmiyor. Onun demiri bu var, metali var. Zaten bunu kaldırmak bir ölümdür. Buraya getirirken falan çok zorlandım. Şöyle göstereyim size de. Evet. Tarçın, ne anlatmak istersin? Sence spor sağlıklı mıdır? Sağlıklı, değil mi? Sen anlatsana ya. Neyse arkadaşlar, hem de kalkalım. Ayakkabılarımızı giyelim. Çünkü dışarısı güneşli de yağmurlu da kirli arkadaşlar. Buna geçelim. Sehpamıza geçelim.
Sehpası derken dostlarım o değil. Bu arkadaşlar yani spor sehpası diyeyim buna. Hem de arkadaşlar kusura bakmayın. Ortam kirli gözüküyor olabilir ama kaç gündür yağmurlu, fırtınalı, şiddetli hani yağmurlar, karlar var zaten biliyorsunuzdur. Hem de hadi malzememizi incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bizi burada Black Car karşılıyor arkadaşlar. İki tane. Daha hiç denemedim bile. Burada Pull Down'umuz dostumuz. Var dostlarım. Sonra burada halter. Hani pek incelik bir şey yok zaten. Halter. Buna bir videomuz gelmesin şimdi. Biraz sonra atarım onu da bir yere. İşte masa sehpamız böyle dostlarım. Katlanabilir olması. Hatta onun demiri falan var. Demiri içeride herhalde. Onu gösteririm ben size sonra. Böyle bir şey. Rengi metalik grimsi. Zaten metal. Nasıl bekliyordum ki? Şuradan gördüğünüz gibi böyle. Kusura bakmayın, hava çok rüzgarlı bir de dostlarım. Gördüğünüz gibi havayı. Evet. Pek inceleyecek kadar bir şey yok zaten. Net bir fiyat olarak arkadaşlar sizin de fiyat, hani fiyatını beklerim mesela. Siz satsanız mesela kaç para satarız? Ben 2200 olarak da düşünüyorum diyelim. Çünkü bir net cevabım yok benim de. Böyle alet pek detay yok zaten. Detayı zaten burada. Hem de arkadaşlar Adler'in, dur tam ters yere geçeyim. Adler'in 7788 LB artı 3 Liberty Warp gibi Japonların. İçeridekiler de Delta. İsimlerini vermeyi unutmuşum. Delta. Böyle gördüğünüz gibi mandal kısımları hani tutması için hiç düzgün incelemedik, daha da hayırlısı. Böyle bir şey. Bunun da ağırlığını, kilosunu, netin her şeyini şuraya bir yere koyarım.
Kendimize biraz dönelim. Hadi biraz spor yapalım. Evin içinde ama dışarıda yapmam arkadaşlar. Başlayalım da bu bana saldırıyor. Hadi başlayalım. Dur lan paşam paşam dur, tamam tamam salacağım. 1 2 3 <laughs> Paşam benim. 4 hadi saldım ben seni. Hadi git hadi git. Dostlarım başlıyorum o zaman gerçek sporuma. En büyük sporumu yaptım. Hiçbir şekilde zarar, hiçbir şey verilmemiştir. Bana zarar verilmiştir videoda. <laughs> Pek ilgi istemez. O zaman gerçekten başlayalım. Halterin dumbbell tutacağı yeri bir tane olduğu için kusura bakmayın. Bunlarla yola devam. Bunlarla yola devam edeceğiz. Acaba hangisinden? 2,5 mu koyalım, 5 kiloluk mu koyalım? Sizce ne olsun? Arkadaşlar ben 20 kiloya koysanız diksen kaldıramam onu. O yüzden dolayı hadi 20 kiloya koyalım. Dur lan. Bir 2,5'ları koyalım. Size bugün nasıl dumbbell tarifi vereceğim. Nasıl dumbbell evde takılır. Hatta ben kamerayı kendim buraya doğru çevireyim. Sonra bakın nasıl dumbbell takılır. Benim bugünkü menümüzün tarifi bu. 2,5 tuz, margarin, biraz saçma bir inceleme olacak gibi oldu bu. Hop dedik. Kanka siz yerinize oturmamışsınız ki. Evet, bunu da taktık. Bunlardan 5 kere yapacağım dostlarım. İlk defa bakın. Ne spor yani şey inceliyorum hem de aynı spor da yapıyorum. Arkadaşlar spora ben büyük bir ara verdim. Çünkü ne kadar yapsam da ne şey yapabiliyorum, beslenmeme dikkat ediyorum ama ben bunu niye takmadım? Neyse ben bunu takınca devam ki. Evet dostlarım, ben tarifimi yaptım, bitti. Bunlardan zaten 2 taneydi. Başka yani sayılı yok zaten.
O zaman ne yapacağım? Kamerayı ben şimdi bu tarafa doğru çevirip orada yapacağım arkadaşlar. 5 hareket. 5 hareketten sonra zaten birazcık konuş yapar, videoyu sonlandırırım diye düşünüyorum. İnşallah siz de bu kanala beğenip abone olmayı unutmayınız tabii ki. Ben görevim neyse ben o görevimi yapıyorum. Siz de lütfen beni kırmayın. Okey, let's go. Evet, hadi başlayalım. Ben biraz şöyle kamerada gözükeyim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Lan fazla yaptık. 8 yaptık. Neyse. Yine iyi. Şimdi bu kola 1 2 3 4 5 6 7 8. Dostlarım, ben normalde 5 hareket yapacaktım ama hani kaçırdım. 8 hareket 8 yaptım hani. Sayı en azından yapmışken 8 yapayım dedim. Kusura bakmayın, orada biraz hata yapmış olabilirim. Her şey insanın bir kusuru vardır ama kusuru kendisi de yapar. Yani ben hadi yapmadım demez insan. İnsanoğluna güvenilmez. Hem de ben sporcunun zeki ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Mustafa Kemal Atatürk. Onu da burada anmış olduk. Of. Kahramanımız o bizim. Evet. Neyse arkadaşlar. Kısa bir konuşma yapıp videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Evet dostlar, konumuza gelelim. Bu odada yine incelemeler yaptık. Ne eğlendik Semih'le, hatta çok videolar çektik. Hatta ben YouTube'a niye ara verdim onu bile bilmiyorum. 2018'de devam edebilirdim diye düşünüyorum. 2019'a kadar. Dur, ben 2018'de video çekmeye başlamadım. İşte devam. Bu odada çok şey yaşandı. Geçti. Güzel geçti. Belki bundan sonraki evdeki daha güzel olabilir videolarım. Belki daha yeni içerikler gelebilir. Size şimdiden bir bilgi not vereyim. Hani ben videolarda hiç konuşamıyordum hatırlıyorsanız. İzleyenler bilir. Hani önceki takipçilerim falan veya takip edenler bilir. Videolarda hiç konuşamıyordum. Hani Semih'in sayesinde yavaş yavaş konuşmaya falan böyle başladım. Çünkü ben pek kendime güvenen, özgüven varla yok arası bende. Ama yeri geldi mi savunmasını bileceksiniz kendinizi. Ve şunu söylemiş olayım. Şu gencecik sessiz hayvanlara bile zarar vermeyin. Ve şiddetten, her şiddetin her türlüsünden uzak durun lütfen. Sevdiğiniz insanlara, sevdiklerinize de şiddet, zarar vermeyin. Ne yapacaksanız kendinize yapın.
Aklınız zaten şu kadarcık bir şey olsa ne yazar? Akıl zaten yaşta değil, baştadır. Lütfen zarar vermeyin. Bakın haberlerde duydukça üzülüyorum. Sinirlerim bozuluyor. Utanıyorum. İnsanımdan utandırıyorsunuz bazen. Hani tek beni değil yani. Hani iyi olan hani çerçevesi iyi olan insanları. Velhasıl kelam kötüyü kötü yapan biz insanlarız. Hani yılandan daha zehirli bir şey varsa da biz insanlarız. Bunu unutmayın. Spor bile kurtarmaz. Yediğimiz içtiğimiz bizi hiçbir zaman kurtarmaz. Bir şey yapmak istiyorsak çabalamamız gerek. Çabalamazsak hiçbir şey yapamayız. Korkmayın, çabalayın. Hem de bakın şuncacık cihazlara zarar vermeyin. Lütfen biraz beyninizi kullanın, düşünün ve bu kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz zaman tabii ki. Hani size zorlamak istemiyorum. Bana şu itici geliyor da hadi neyse.